Online bir insan, ona göre günsan. Influencer bir insan, ona göre günsan. Havalı bir insan, ona göre günsan. Yoğun bir insan, ona göre günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Fenerbahçe Kayserispor maçını konuşacağız. Fenerbahçe kendi sahasında puan kaybetti. üç üç beraberlikle bitti maç. Kayserispor öne de geçmiş zaten, maç içerisinde sıklıkla öne geçti. Son dakikalarda attığı golle üç üç beraberlikle ayrıldı bu maçtan. Kendi adına Kayserispor'un kendi bütçesi ve takımı adına bence çok başarılı bir maç oynandı. Başarılı bir puan alındı. Fenerbahçe adına da bir o kadar başarısızlık tabii ki. Ve şampiyonluk yarışında da yarış bitti de diyebiliriz. Yani kalan haftalarda beş puana çıktı fark. altı maç kaldı. Fenerbahçe seri yapma ihtimalinde bile ki öyle bir görüntü yok açıkçası. Mental olarak bir seri yapacak bir görüntü yok. Galatasaray'ın hala bir mağlubiyet bir de beraberlik hakkı olacak. Ki Galatasaray'ın öyle bir görüntüsü yok. O nedenle ben açıkçası bence bu yarış bitti artık. Şampiyonluk yarışından bahsedemeyiz. Fenerbahçe neden bu puan kaybını yaşadı? Bunu konuşabiliriz ve sürpriz oldu mu önceki maçlara bakarak? Jose Mourinho'nun performansı, bireysel performanslar, neler oldu neler bitti bir değerlendirelim istiyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Maça geçelim. Evet, Fenerbahçe adına çok ağır fatura olan bir beraberlik oldu, puan kaybı oldu. Hesapta olmaması gereken bir puan kaybı oldu kendi adına. Ee, çok kopuk bir takım gördüm ben açıkçası. Yani ciddi şekilde kopuk bir Fenerbahçe gördüm. Hem mental kopukluktan bahsediyorum. E, Birçok oyuncuda o mental kopukluğu hissediyorsun. Bu takım kopukluğunu da getiriyor. Hem de taktiksel anlamda da kopukluk vardı ve bu bence tesadüf değildi. E, Şimdi yine üç gol buldu Fenerbahçe. dördüncü de bulabilirdi. Yani son dakikada Skriniar'ın topu girse direkten dönen topu dört üçte bitebilirdi maç. Evet, burası ayrı. Ama Fenerbahçe bu oyuncu kadrosu, bu bütçeler, hem teknik direktör bütçesi hem oyuncu kadrosu bütçesi ligdeki yarışta bu artık bir bahane olamaz. Yani üç tane gol attı Fenerbahçe, dördüncüyü de atabilirdi. İşte şöyle şanssızlık falan, böyle tanımlanacak bir maç değil bunlar. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kadro farkı geriye kalan takımlarda e, ki buna Beşiktaş, Trabzonspor'un kadrosu da dahil, ciddi bir fark var. Ve o fark nedeniyle Fenerbahçe zaten Galatasaray'da aynı şekilde gol atar abi. Yani gol atacaktır. Yani Süper Lig'deki rakiplerine karşı daha fazla gol şansı bulacak taraf Fenerbahçe olacak. Fenerbahçe için konuşursak gol de atar. Yani bunu yani Avrupa Ligi'nde çeyrek finalden sonrası için söyleyebiliriz. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde katılabilseydi grup lig aşaması için, daha doğrusu yeni adıyla lig aşaması için söyleyebiliriz. İşte iyi oynadı, pozisyonlar da buldu, gol de attı ama yetmedi vesaire. Ama Süper Lig için bu geçerli bir bahane değil.
Çok daha fazla ağırlığını hissettirmesi lazım Fenerbahçe'nin bu tip rakiplere karşı. O ağırlığını hissettiremedi. Dediğim gibi mental kopukluk da ben gördüm ama taktiksel olarak da çözülmemiş şeyler var Fenerbahçe'de. Şöyle çözülmemiş şeyler. Ben Fenerbahçe'nin bu sezon rakibin orta saha civarında baskı yaptığı, hatta bunun Galatasaray maçı öncesinde de konuşmuştuk mesela Fenerbahçe bölümünde de Galatasaray bölümünde de. E, Rangers maçı bunun için çarpıcı bir örnekti. Fenerbahçe savunmadan topla çıkarken orta sahasıyla, Fenerbahçe orta sahasıyla savunma arasında baskı yapan her takım sonuç aldı bu sezon. Her takım, yani bu Eylül ayında da böyleydi. Geldik Nisan ayında da durum değişmedi. Hatta bir görselle anlatalım. Şimdi bu görsel Fenerbahçe'nin yedi ilk gol öncesindeki oyun kurulumu anı. Onun e, bir görsel örneği daha doğrusu. Siyahlı oyuncular Kayserisporlar ön tarafta baskı yapıyor Fenerbahçe'ye ve bunu e, daha önce Rangers karşısında da görmüştük. Rangers özellikle Kadıköy'deyken bu baskıyı çok net bir şekilde yaptı ve sonuç da aldı. İkinci maçta Fenerbahçe turu yaklaştı ama Rangers da kendi oyun modelini değiştirmişti. Zaten skoru aldıkları için daha çok derinde oynamayı kabul ettiler. Bence kendi adlarına hataydı bu. Fenerbahçe'yi kendi kalesine çağırıp Fenerbahçe'de şey, sonuca gitti. Neredeyse turu da geçiyordu. Ama bu baskı şeklini tercih ettiğinde sorun yaratmıştı Rangers. Galatasaray sorun, sorun çıkarttı. Şimdi de Kayserispor bence rakip incelemesini çok doğru yapmış Kayserispor teknik heyeti. Ve tıpkı bu noktada savunmayla orta saha bağlantısı noktasını çok net baskılar gördük Kayserispor'dan. Bu hem Skriniar'ı pas hatalarını etti hem de Diego Carlos'u pas hatalarını etti. Yani Diego Carlos genel olarak da çok kötüydü ama mesela bu ilk gol öncesinde Skriniar kağıt üzerinde topu kaybediyor gibi gözüküyor. Ama adam bak topu alıyor. Pas verecek. Pas verecek, baskı yok. Pas verecek kimse yok. Bir adamı geçiyor yani. İlk aslında baskı yapan Kayserisporlu oyuncuya çalım atıyor. Ondan kurtuluyor. Diğer perdede hala yaklaşan yok. Biraz Fred yaklaşır gibi ama hemen baskı altında o da. Diğer oyuncular hem Talisca hem e, Syzmanski rakibin arkasında, Kayserisporlu oyuncuların arkasında, siyahlı oyuncuların arkasında, bir perde arkasında yani. Haliyle topu oraya geçiremiyor Skriniar. Hatta topu kaptırır kaptırmaz işaret yapıyor orta sahadan yaklaşsanıza diye. Kaptırılan top sonucunda gol oluyor ve bu bunun gibi birçok kez pozisyon verdi Fenerbahçe. Ama bu yeni bir şey de değil. Yani Nisan ayından önce çoktan çözülmüş olması gereken bir şeydi. Fenerbahçe bu tip orta sahada baskı yapan, mesela yarın Gaziantep'te bunu yapabilse o da sonuç alacak belli ki. Beşiktaş yapabilirse o da sonuç alacak. Belli ki bunun üzerine bir çözüm üretilemiyor. Yani Jose Mourinho Hem orada bir oyuncu modelini değiştirmeyi tercih etmiyor. Syzmanski sekiz numarada devam ediyor. Ya da oyun farklılığı da yaratmıyor. Yani yine orta sahaların böyle kalır ama beklerden farklı bir çıkış modelinin uygulanır. Ya da kanat forvetlerden bir tanesi yaklaşır. Oyun kurmayı bilen İrfan Can'ı kullanırsın. O biraz daha yaklaşır oyun kurulurken. Bunun üzerine çok gittiğini düşünmüyorum Jose Mourinho'nun. Ve aynı sorun sebebiyle Fenerbahçe birçok maçta problem yaşadı. Avrupa'dan da bu problem yüzünden elendi. Bence ligdeki yarışın bittiği bu maçta da yine aynı problem yüzünden, aynı sorun yüzünden goller yedi. Ve maçtan sonra kendisi de söylüyor çok top kaybı yaşadık diye ama bu sürpriz bir şey değildi bence. Yani Kayserispor'un Fenerbahçe kartları açık oynuyor. Yaptığı işler belli. Bireysel beceri kaliteye sahip. Saint Maximin de eklendikten sonra, Talisca eklendikten sonra ceza sahası etrafında bu lig seviyesi için bir şekilde skora gidebilecek bir takım ama savunma ile orta saha bağlantısında her zaman problem yaşayan bir takım aynı zamanda. Kayserispor'da bu problemin üstüne gitti, bu sorunun üstüne gitti ve sonucunda aldı. Yani bu maçtan sonra Jose Mourinho'nun yaptığı açıklama aslında çok daha önceden görülmesi gereken, çok daha önceden çözülmesi gereken bir durumdu. Yani ilk golü böyle gelmiş olmasına ben açıkçası inanamadım. Çünkü Fenerbahçe sürekli aynı filmi tekrar tekrar izletmesi bence ciddi bir taktiksel eksiklik, bir teknik heyet eksikliği olduğunu düşünüyorum. Ee, ve bu da puan kaybını da getirdi. Başlıca sebep buydu. Bir de o mental kopukluğa gelelim. Yani bu Fenerbahçe açıkçası bir takım görüntüsü veremiyor birçok maçta. Verdiği maçlar da var ama bu sürekli hale gelmiyor. Bir maç yaşanıyor, bir kırılma yaşanıyor, bir moral bozukluğu oluyor. Ondan sonra tekrardan dağılmış bir takım görüyoruz. Bunun nedeni şu olabilir. Ee, dışarıdan bir gözle söylüyorum bunu. Bir kere e, oyuncu yönetiminde bence sıkıntı olduğu kesin. Yani şöyle bir sıkıntı var. Şimdi tek tek bakalım oyunculara. Mesela Saint Maximin şu anda takımın en etkili ismi değil mi? Yani kendisini parçaladı. Sezon sonunda gidecek olmasını bilmesine rağmen kendisini parçalıyor bu haftalarda ki bu maçta da gayet iyi oynadı. Zorladı yani. Hep onun zorlamasıyla Fenerbahçe pozisyonlara girdi. E, Saint Maximin Jose Mourinho'nun bizzat istediği bir oyuncu olmasına rağmen sezonun orta kısımlarında bir kayboldu. Yani sakatlık dışında da aralarında problem olduğu da sonrasında ortaya çıktı. Bir kayboldu, silindi gitti. Hatta Jose Mourinho pişman onu aldığına gibi haberler de geldi. Ki gayet yakın, yönetime yakın kaynaklar söyledi bunu. Ee, ama yani elinde bu model bir oyuncu istemişken ve başka bir oyuncu yokken böyle bir kayıp bir dönemi var. Ondan sonra tekrardan devreye giriyor. Saint Maximin'le gitmeye çalışıyorsun. Oğuz Aydın gitti. Ya Oğuz Aydın performansıyla milli takıma kadar gelmişken, milli takıma gitmiş, milli takımda yıldız olmuşken asistleriyle. O Mart ayında da. Sonra Oğuz Aydın da kayboldu. Oğuz Aydın da iyi oynarken üstelik ilk on birde, ilk on birdeki yerinden oldu. Bence formasyon değişse de Oğuz Aydın'a devam edilebilirdi. Ee, Yusuf Akçiçek gitti. Yine milli takıma kadar yükselmiş bir oyuncu. Galatasaray maçından sonra Gitti çocuk yani. Yani bu bana normal gelmiyor. Yani bir anda işte bir maçtan sonra o güne kadar çok iyi, hakkında çok iyi bahsettiren ya da çok iyi çıkış yakalayan bir oyuncu. Sonrasında yolda görsek tanıyamayacağımız konuma gelmesi, o kadar silinmesi, gözden kaybolması. Ne olursa olsun Yusuf varken bence dörtlüde de oynatabilecek bir oyuncuyken saka-, sakatlıktan dönmüş üç aydır oynamayan Diego Carlos'a pat diye on bire atılması bence çok mantıklı hareketler değil açıkçası takım yönetimi konusunda. Ki Diego Carlos'u gördük ki o sakatlık döneminde iyice kalınlaşmış. Ee, ve maç ritmi de çok az olduğu için çok basit hatalar yaptı. Yani pozisyon hataları yapıyor, pas hataları yapıyor. Maç ritminden iyice uzaklaşmış o yaşadığı sakatlıktan sonra. Zaten gelmeden önce sadece Avrupa maçlarında oynuyordu. Çok inanılmaz ritimli de oynamıyordu. Fenerbahçe bir bakalım bu sene sonra seneyi planlamaya dair eder miyiz tadına bakması gerekirken Diego Carlos'a. Geri gelmez bir daha sakatlanınca iyice kalınlaştı. Ya bence şu yapılması gerekiyordu Diego Carlos konusunda. Çünkü artık bonservisiyle almışsın. Ki bunu geldiği zaman da söylemiştim. Ben şeyde gayet iyi bulmuştum. Aston Villa'nın Avrupa maçlarında Diego Carlos'un durumunu sakatlığına rağmen, dönüşüne rağmen fena bulmamıştım. Ama biraz Fenerbahçe'nin kendisi sigorta altına alacak şekilde bu transfer yapması gerekirdi. Mesela altı ay kiralık. E, belki de alması gereken adam Skriniar'dı direkt. Yani iş şakasız direkt alalım gelelim. Nispeten direnecek adam Skriniar'dı. Diego Carlos'u biraz daha ya bir bakalım bu altı ay ne yapıyor? Nasıl dönmüş sakatlıktan? Düzenli oynayınca bir daha sakatlanıyor mu? Ee, yaşı da belli çünkü. Gelecek sezon planlamasına dahil eder miyiz? O zaman kullanılacak bir opsiyonla kiralansaydı ben daha mantıklı bulurdum. Ama direkt bonservisiyle almak bence fazla risk yani. Hani Aston Villa vermiyor mu? Yani sadece bonservisiyle mi veririz diyorlar. Tamam kalsın abi. Kalsın, stoper mi bitti? Stoper gayet var ya her yerde. Mesela Skriniar var. Başka stoper bulsun illa bir tane daha transfer isteniyorsa. Ee, ya o kısım ayrı ama bonservisiyle de geldiyse geri gelmez sakatlandı. Ee, ve ciddi bir süre geçti üstünden. Artık bu sene bence oynamadan bitirmesi gerekiyordu. Gelecek sezon hazırlık kampı vesaire bakalım ne yapıyor. E şimdi gözden de iyice düşecek. Yani bu performansıyla sahaya atınca. E, Yusuf'u kaybetmeye değmez yani bence. Yani Yusuf'u illa bence de üçlü savunmanın sol stoperinde daha iyi oynar ama dörtlüde de birçok oyuncu stopere göre yine Skriniar'ın yanında oynayabilecek bir oyuncu. Ama kayboldu. Oğuz Aydın daha da tuhaf. Oğuz Aydın hep iyi oynarken kayboldu. Formasyon çok sık değişti. Kostic de kayboldu bu arada. Kostic de oyuna sonradan gelen bir oyuncuya dönüştü.
Çok fazla, yani Dzeko yerine tekrar En Nesyri dahil oldu bu maçta. Çok fazla dokunuldu takıma. Çok fazla değişti. Hem formasyon değişti, hem oyuncular değişti ve oyuncu değişimi şöyle değil. Rotasyon anlamında değişikliklerden bahsetmiyorum. Yani bir hafta oynasın, bir hafta bu oynasın gibi değil. Kaybolup giden oyuncu oluyor. Sonra tekrar hatırlanıyor. Saint Maximin olduğu gibi. Bu Oğuz sezon başında da kaybolmuş hatırlarsanız. Bence o kadar da kaybolması gerekiyormuş. Bir anda acayip futbolcu olacak hali yok yani Oğuz'un. Sezon başında da bu kadar hiç düşünülmeyen, mesela o ilk Göztepe maçında puan kaybettiği maçta deplasmanda Fenerbahçe'nin sezon başlarını hatırlayın. Kontra atak oyuncusuna ihtiyaç varken Oğuz gibi bir ismi hiç düşünmemek, listeye de dahil etmemek Avrupa listesine, ki listeye dahil edilse belki çok daha rahat edecekti Fenerbahçe'nin. Ee, kayboldu, geldi, parladı milli takım, sonra tekrar yedek. Ee, aynı şekilde Yusuf için geçerli. Saint Maximin için öyle. Osayi, Saint Maximin gidiyordu, Napoli'ye geri geldi. Osayi'nin yerine transfer yapıldı artık, yani kesin gidiyor. Gözden çıkarıyor, mecburen geri geldi. Haliyle bu takım olamamayı da getiriyor yani. Bakmayın arada Skriniar kiralık olmasına rağmen, Saint Maximin kiralık olmasına rağmen, gidecek olmasına rağmen, problem yaşamış olmasına rağmen yine elinden geleni yapan bireysel olarak oyuncular var. Ama genel olarak bir takım olgusu çıkmıyor Fenerbahçe'de. Bu kafa karışıklığı yüzünden, bu kadroyu doğru yönetememesi nedeniyle bence Jose Mourinho'nun. E, bu mental kopukluğu getirdi, taktiksel kopukluk da ayrı. Yani bu orta saha kurgusunun özellikle savunmayla orta saha bağlantısındaki o baskılara cevap vermeme işini Fenerbahçe hiç çözemedi. Sanki sezon sonuna kadar da böyle gidecek gibi gözüküyor. E, bunlar hepsi teknik direktör bağlantılı problemler tabii ki. Ama bu kadar kopukluktan, olduramamaktan bahsediyorsak belki de Fenerbahçe çok daha farklı yeni bir enerji ihtiyaç var. Ee, yani yönetim bazında da. Yani bu tabii hem taraftarların hem de kongre üyelerinin bilebileceği bir şey. Ee, ama yani sonuçta bu temele de dayanır, en başa da dayanır buradaki problemler, buradaki dağılmışlıklar, oyuncu yönetimi konusu, transfer konuları, maliyetin karşılığını alamama konusu. Şu anda Fenerbahçe'nin bu maliyetin karşılığını alamadı. Yani şimdi yatırımcılık gözüyle bakalım. Sonuçta bu futbol kulüpleri de bir taraftan yatırımcılık gözüyle bakmak lazım. Yani illa kulüp, kulüplerin sahipli olmasına gerek yok. Harcanan paralarda e, ya kulübün sonuçta o ismi sebebiyle kazanılan sponsorluklar paraları, taraftarın paraları, yani sonuçta Fenerbahçe'nin büyüklüğüyle kazanılan paralar, onda doğru yönetilmek lazım. Yani bu sponsora dahil, yani bunda sonuçta kimse e, hayrına vermiyor. Yani Fenerbahçe gibi markayla adı anılacak diye o paraları veriyor. Son, bir, bir iş adamı bir sponsor veriyorsa da hani öyle deniliyor ya, şu transferler sponsorlaydı zaten gibi. E sonuçta Fenerbahçe'den kaynaklı yani. Şimdi geçen sezon Avrupa'da belli bir noktaya gelmiş. Neredeyse işte Olympiakos'u geçse e, konferans ligi, yani belki bir alt kademe Avrupa kupaları ama be, belli bir noktaya gelmiş. E, Süper Lig'de çok daha fazla bir puan ortalaması tutturmuş ve oyun olarak da çok daha mutlu etmiş bir takımdı açıkçası.
Ve şampiyonluk yarışında daha sonuna kadar götürmüştü. Şimdi üstü, üzerine hem teknik direktör yatırımı yapıldı. Yani çok daha yüksek maaşlı bir hem T Y T ile bir tek, yardımcılarıyla birlikte. Üzerine santrafor, Talisca, En Nesyri'nin bonservisi, Talisca, stoperler, e, Saint Maximin yıllık maaşı, o kiralama bedeliyle birlikte ciddi ciddi bütçeler eklendi yani. Çok ciddi ciddi bütçeler eklendi. Ama günün sonunda daha erken bir şampiyonluktan kopuş. Avrupa'da yani daha fazlası yapıldı mı? Bence çok daha acayip fazlası yapılmadı. Haliyle ya, yapılan yatırımın karşılığı da yok yani burada. Yapılan yatırımla karşılığı görmedik. E, bu kadro sil baştan tekrardan ihtiyaç duyacak bir kadro değil. Bunu tekrar ediyorum. Sil baştan yapılacak bir e, kadro değil. Doğru eklemelerle şampiyonluk yarışında da sonuna kadar var olacak. Avrupa'da da belli bir noktaya gidebilecek bir takım bu bence. Ne olursa olsun. Ama doğru yönetilirse, doğru eklemeler yapılırsa, yani devre arasında mesela Talisca doğru bekleme değildi. Şu an makine gibi atmasına rağmen söylüyorum bunu. Asıl ihtiyaç orta sahadaki bu eksiklikti mesela. Ya da Saint Maximin o zaman gözden düşmüştü diye söylüyorum. Bu birebir oynayacak oyuncuydu. Asıl ihtiyaçlara yönelilmedi. Yani biraz e, farklı tonda transferler yapılıyor. Doğru planlama göremiyoruz. Para doğru şekilde kullanılmıyor. E bu sonuçta güçlü bir takım yaratılmamasını sağlıyor bir nedenle. O yüzden e, buradaki temel çok daha farklı noktalara da dayanabilir. E, bakalım bundan sonrasında neler olacak. Jose Mourinho için de gelecek sezon e, yani yönetim Jose Mourinho devam ettiği senaryodan bahsedelim. Bence Avrupa kupalarında mesela bu sezona göre daha iyi bir noktaya gelebilir Fenerbahçe. Avrupa'da özellikle. E, ligde de şimdi Avrupa'da düşündüğü için Jose Mourinho e, farklı bir oyun formatı benimsiyor burada. Ama o oyun formatı Süper Lig'deki şampiyonluk şampiyonluğun karşılığı değil belki de. Yani son şampiyon takımları hatırlıyorum. Böyle gitmekten korkmayan, basmaktan korkmayan, hatta İsmail Kartal'ın oyunu da böyleydi. O da aldığı puan ortada. Yani Süper Lig şampiyonluğu biraz e, öne yığılmaktan korkmadan, orada baskı yapmaktan korkmayan, or, or, oyunu oralarda oynayan takımların işi oluyor Süper Lig şampiyonluğu. Mesela Fenerbahçe'nin yediği son gol, bütün takım orada. Bütün kanat oyuncuları, bekleri, stoperleri, herkes ceza sahası içerisinde ama oyuna sonradan giren genç çocuktan kafa golü yiyorsun. Yani o görüntü mesela şampiyonluğa oynayan ya da şampiyon olacak takım görüntüsü olmuyor genellikle Süper Lig'de. Süper Lig'de bas Allah bas. Yani böyle yani. Yani doğrusu bu diye demiyorum. Belki de evet iki kulvarda da gitmek için daha rolanti oynamak gerekiyor ama Süper Lig'in tanımı bu. Christoph Daum. Yani Fenerbahçe örnek verecek olursam. Christoph Daum var. Santral'i taca vur. Orada baskı yap. Hadi güle güle.
Sindir sindir sindir. Rakibin zaten gelesi kalmaz. Öyle bir sindirme oyunuyla. Ee, bu yani yani yoksa skor bulduk, biraz daha orta saha atalım, bir stoper daha atalım, biraz beklemeye geçelim. Süper Lig için, yani tekrar diyorum, Süper Lig için şampiyonluk yolunda çok geçerli bir kavram olmuyor. Onu da e, söylemek lazım açıkçası. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. E, bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.